Günaydın sevgili dostlar, ben Erkan Erten. Bugün Tiguan'da ufak bir ses vardı. Ufak ses ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir diye araştırırken ciddi bir tamirata girdik. Bu sefer tamirde görüşürüz. Tiguan'ın son hali şu. Şöyle yapayım hatta. <laughs> Ufak bir ses vardı, ufak bir ses vardı. Önce dedik ki bu ses aks vidalarından geliyor olabilir. Aks vidalarını değiştirdik. Daha sonra ses arttı. Büyük ihtimal şanzımanın içinden geliyordu. Şimdi arabanın arkada turboda bir ses geliyor dedik. Turbo sökülecek dedik. Şanzıman sökülecek dedik. Bir baktık ki arabanın motoru, her şeyi söküldü. Motorumuzun son durumu bu.
Kameraların karşısında görmeyi bekliyoruz. Dolayısıyla başta bölgesel olmak üzere, yine yerel konular olmak üzere pek çok önemli konuda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesaj vermesi bekleniyor. Sadece o gün değil aslında, yine aynı şekilde çarşamba olmasından kaynaklı İYİ Parti'nin de bir grup toplantısı.
Bu tür araçlarda işte debriyaj kavramanın değişmesi gerekiyormuş. 100 bini geçti aracımız. 100 bini geçtiği için kavramayı da değiştiriyoruz. Onun harici gelen ses herhalde arka aktarıcıya giden bir bilye olabilir. Ona bakacaklar. Turbo revize ediliyor. Turboda da kurum vardı. Yakıttan kaynaklı. Çünkü her yerden yakıt alamıyoruz. En iyisi bence Shell ve Opet'tir. Opet'in yakıtı çok iyi ve Shell'in yakıtı çok iyi. Onun harici birkaç revizyon edecek parçamız daha var. Görüşeceğiz. Aracın tamiratı olduğu için bugün Erten Mekanik'teyim yine. Zaten her gün geliyorum da tamirat olunca daha çok burada vakit geçiriyorum ama. <laughs> Katalizör revizyondan geldi. Komple temizlenmiş.
Şimdi içeride 10 haber veriyor. Onu da alacağız. Onu da alacağız.
Katalizörümüz bu. Bir de EGR dün mesela çıktığında yakıt kaynaklı bu kurum içindeydi. Bu da tertemiz olmuş. Bakımı yapıldı. Tüm güncellemeleri yapıldı. Geldi.
Erkan turboyu niye getirmedin?
Bunu yapan arkadaşlarımız var.
Ne kadar sürecek lan? Bak bugün toplayacağız.
Başka bezler.
Ya bir büyüğünü istiyorum
Duvarlardan da bir numune aldık. Onu da boya dükkanına götürüp birebir aynı rengi bulduk. Boyadığımızda her yere sıçrayacaktır.
Fırçayı her zaman bu şekilde kullanmak olmalı.
Bu da tamam.
Ayrıca her yerde fırça izi kalmamasına da dikkat etmeliyiz.
Şimdi. Şey var ya, şu borusu var ya.
Turbo yapmış ha.
Yaptı.
Boya yaptığınız makineyi bitirdiğinizde boyanın izinden fırçayı
Al şunu var. Yapacak tabii canım, o kadar iş. Bilyaları değiştirdim.
Şanzıman geldi. Bu şanzıman ne değişti hacı?
Baltaları ve bilyaları.
Balata ve bilyalar geldi.
Yanak değişti. Orada parça.
Ses gitti yani.
Yok.
Motorumuz da burada.
Motorumuz. O nasıl bir şeydi lan?
Orhancığım yaşayacak. <laughs>
Oranı niye gösteriyorsun motorumuzu? <laughs> Motorumuz derken. Şimdi orası biraz karışık oldu yani. Seni gösteriyor.
Yani
<laughs> Hala seni gösteriyor.
Ağır motorumuz.
Bak. Ağır motorumuz.
<laughs> Bir sesten dolayı bu hale geldik.
Motorumuz, evet.
<laughs>
Sese tak bakayım.
Bir sese tak. Vallahi saat 11.
Direksiyonu çevirmesin değil mi? Tamam.
Arabanın motorunu daha yeni attık, daha yeni çalıştırdık.
Hakan abiyle görüş.
Sevgili dostlar, onarımı tamamladık. Aracın onarımı bitti Tiguan'ın. Turbo revizyonu oldu. EGR valfi temizlendi ve adaptasyonu oldu. Aks bilyaları değişti. Artı şanzımanın içindeki diferansiyel yağı değişti. İşte arazi şanzıman olduğu için. Şanzımanın içindeki yağ değişti. Bir de şanzımanın içinde bir revizyon yapıldı. Onun detayını şanzımancı arkadaş biliyor. Ortalama 5500 lira civarında bir maliyet çıktı ki bu çok iyi bir maliyet. Yani eğer servise girmiş olsaydık bunların hepsi değişecekti ve 37-40 bin lira civarında bir maliyet çıkacaktı. Şu anda hiçbir eksiği gediği yok. Arabada bir ses duyduğunuzda anlayın ki bir sakametlik var ve hemen aksiyon alın. Çünkü bu ses ilerleyip daha büyük sorunlara yol açabilir. Yolda giderken başınıza daha büyük sıkıntılar yaratabilir. Biz Allah'tan dinledik ve arızayı kaynağında kestik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. İnşallah bir sonrakinde tamiratta olmayız yine de. Ama büyük ihtimal bir sonraki video yine bir Mercedes tamiratı olacak. Çünkü Mercedes'te bazı sorunlar baş göstermeye başladı. Bir sonrakinde herhalde Mercedes videosu olacak. Bir sonrakinde görüşürüz.